Merhaba, hep birlikte takip ettiğimiz gibi son dönemde A İ H M'den gelen ihlal kararları çok arttı ve sıklaştı. Peş peşe ihlal kararları geliyor ve bu kararların her biri Türkiye'nin hukuk siciline eksi puan olarak işleniyor. Bu kararlardan bir yenisini yine hukukçu Doktor Ufuk Yeşil paylaşmış. Kararda çok ilginç şeyler var. Okuyunca göreceğiz. Aktaralım. Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi geçen hafta açıkladığı A B O Türkiye kararından sonra yeni açıkladığı Aykaç Türkiye kararında da A İ H M tarafından verilen ihlal kararı sonrası yapılan yeniden yargılanma taleplerinin kabulünün zorunluluğu ile ilgili önemli bir karar daha vermiştir. A İ H M eğer bir konuda ihlal kararı verdiyse o ihlali giderecek şekilde bir yeniden yargılama yapılması zorunluluk. Ama buna uyulmadığı içindir ki A İ H M bu aktaracağımız kararı vermiş. Başvuru iki bin yılında P K K üyeliği şüphesiyle gözaltına alınan, bu süreçte avukata erişimi kısıtlanan ve aleyhine ifade veren tanıkları duruşmada sorgulama imkanı bulamadan ömür boyu hapse, müebbet hapse mahkum edilen Ayhan Aykaç'ın davasına ilişkindir. Başvuru daha önce hükümetin ihlalleri kabul eden tek taraflı beyanı üzerine A İ H M listesinden düşürülmüştür. Karardaki ilginç noktalardan ilki bu. Türkiye hükümeti A İ H M'in ihlal kararına konu olan davada, yargılamada A İ H M'in altını çizdiği ihlalleri kabul etmiş ama sonrası da ilginç. Ancak Malatya Ağır Ceza Mahkemesi C M K üç yüz on bir bir F maddesindeki açık hükme ve hükümetin bu konudaki taahhüdüne rağmen yargılamanın yenilenmesi talebini reddetmiştir. Hükümet, evet ihlal var, kabul ediyorum ve bunun giderilmesi noktasında gerekeni yapacağım diyor. A İ H M'e bildiriyor ve A İ H M dosyayı listesinden düşürüyor ama mahkeme yeniden yargılama talebini reddediyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım? İşte yargı gerçekten bağımsız. Öyle mi yorumlamalı? Hükümetin taahhüdüne rağmen tavrını sürdürüyor. Ya da hükümeti de aşan, hükümetin de ötesinde başka bir irade mi yönetiyor mahkemeleri? Ki mahkeme kanunun açık hükmüne rağmen, hükümetin de taahhüdüne rağmen yeniden yargılama talebini kabul etmesi gerekirken, kabul etmek zorunluluğu söz konusu iken reddediyor ve konu yeniden A İ H M'e gidiyor. Bu durum hükümetin A İ H M önünde verdiği taahhütlerin iç hukukta fiilen sonuçsuz kalmasına yol açtığı gibi A İ H M tarafından dosyanın yeniden listeye alınmasını gerektiren istisnai bir durumun ortaya çıkmasına netice vermiştir. Bu görülmüş şey değil. Onun için istisnai bir durum olarak kayıtlara geçmiş.
Burada Anayasa Mahkemesi'nin tutumuyla ilgili de bir ilginç boyutu var olayın. Onu da okuyalım. Anayasa Mahkemesi başvurucunun asıl ceza yargılamasına ilişkin şikayetlerini zaman bakımından yetkisizlik gerekçesiyle reddetmiş. Yerel mahkemelerin AİHM kararına rağmen yargılamayı yenilememesine ilişkin şikayeti de bu hususun anayasadaki adil yargılanma hakkı kapsamına girmediği gerekçesiyle konu bakımından yetkisizlik kararı vererek incelememiştir. Anayasa Mahkemesi kaçamak bir tavır sergilemiş, yapması gerekeni yapmamış ve AİHM bu durumu açıkça eleştirerek, Anayasa Mahkemesi'nin bu tutumunu açıkça eleştirerek yerel mahkemelerin oluşturduğu adaletin inkarı durumunun A Y M tarafından da giderilemediğini ve A Y M Başkanlığı'nın bu hayati eksikliği ele almakta başarısız olduğunu vurgulamıştır. Adaletin inkarı tabirini kullanıyor. Mahkemeler ne için var? Adaleti tecelli ettirmek, hakim kılmak için var. Ama burada öyle bir durumla karşı karşıyayız ki AİHM, Türk Mahkemesi'ni ve Anayasa Mahkemesi'ni adaletin inkarı olayının faili ve ortağı olarak niteliyor. Çıkan netice bu. Devam ediyoruz. AİHM davayı esastan inceleyerek Anayasa Mahkemesi üzerine düşeni yapmayınca esastan inceleyerek iki sebepten ihlal vermiştir. Mahkeme, başvurucunun gözaltında avukata erişiminin kısıtlanması, madde altıya bir ve üç C ve aleyhte ifade veren tanıkları sorgulama imkanı bulamaması, madde altıya bir ve üç D nedeniyle adil yargılanma hakkının ihlal edildiğine hükmetmiştir. Ve AİHM, C M K üç yüz on bire bir F maddesindeki açık düzenlemeye, hükümetin bu konudaki beyanına rağmen yerel mahkemelerin yargılamayı yenilememesini açık bir olgusal veya hukuki hataya dayalı karar olarak değerlendirmiş ve bu durumu tam olarak adaletin inkarı diye nitelemiştir. Dediğimiz gibi bir mahkemenin adaleti inkar durumuna düşmesi ve tavrıyla bunu açıkça ortaya koyması ve AİHM'in de bunu bu şekilde nitelemiş olması olacak şey değil. Türkiye'deki hakim zihniyet, on beş yirmi Temmuz sürecini yöneten zihniyet, başlatan ve yöneten ve bugüne kadar sürdüren ve hala da sürdürmekte inat eden zihniyet, mahkemeleri adaleti inkar etme durumuna getirmiştir. Olayın özeti bu. Ve AİHM'in kararı oy birliğiyle alınmış olup başvurucuya bin beş yüz euro manevi tazminat ödenmesine hükmedilmiştir.
Mahkeme, hükümetin tek taraflı beyanının ve A İ H M'in düşme kararını, dosyayı düşürme kararını, yerel mahkemelere hükümetin taahhütlerini hayata geçirme konusunda bir görev yüklediğini belirtmiştir. Ve ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması için en uygun yolun talep edilmesi halinde başvuru sahibi talep ederse madde on altı gereklerine uygun yapılacak bir yeniden yargılama olduğunu söylemiştir. Evet, bu aktardığımız örnek yaşadığımız süreçte sebebiyet verilen hukuk skandallarının bir yenisi. Ve buna benzer binlerce, on binlerce skandal var. Yüz binleri bulan skandal var. Çünkü hukuktan uzaklaşılınca, hukukun temel ilkeleri bizzat mahkemeler tarafından göz göre göre çiğnenince olacağı bu. Dolayısıyla bu durumdan çıkılması gerekiyor. Bir an önce çıkılması gerekiyor. Hukuka dönülmesi için de bu hukuk tanımaz zihniyetin tasfiye edilmesi, bertaraf edilmesi, mahkemeler üzerindeki etkisinin kırılması ve hukuka gerçekten bağlı bir zihniyetin onun yerine ikame edilmesi gerekiyor. Bu kaçınılmaz bir mecburiyet, hayati bir zorunluluktur. Türkiye hukuk devleti olacaksa bunu mutlaka yapmak zorundadır. Adalet Bakanı'nın ikide bir tekrarladığı gibi hukuk devleti ise böyle şeylerin olmaması gerekir. Ama lafla hukuk devleti olunmuyor dediğimiz gibi. İcraatla olunuyor ve hukuka uygun icraatla olunuyor. Türkiye'nin bu noktadan ne kadar uzaklaştığını, ne kadar savrulduğunu işte böylesi örneklerle görüyoruz. Bu utanç verici olayların son bulması için tekrar altını çizerek ifade edelim. Türkiye bir an önce hukuka dönmek mecburiyetinde.